Hipokondriyazis hastalık hastalığı psikiyatrik bir bozukluktur. Bu tip sorunu olan kişileri bir türlü ikna edemezsiniz. Hani vücudundaki en büyük, en ufak bir belirtiden çok felaket senaryoları çıkarabilir. Hani ufacık bir vücuttaki hafif bir kızarıklığın kanser olabileceğini ya da kalbindeki hafif bir çarpıntının ağır bir kalp hastalığına belirtisi olabileceği gibi ya da işte yutkunmada bir güçlüğünün olmasının hani bunun bir kanser belirtisi olduğu gibi pek çok değişik yorumlamalara gidebilir. Ve bu kişileri çok zor ikna edersiniz. Hani doktor doktor dolaşır. İşte bir branşın doktoruna gider, onun işte hocasına gider, profesörüne gider, görünür. Bir türlü ikna olmaz, hastaneleri dolaşır. Acaba hani eksik bir şey mi var? Hani fark edemedikleri bir şey mi var? Benimle ilgili bilinmeyen bir hastalığım mı var? Bunun sonu felaket olacak. Hatta bazen çevresindekileri de böyle algılamaya başlayabilir. Özellikle çocuklarını. Çocuğun en ufak bir olumsuz bir bedensel belirtisinin bir felaket olabileceğini düşünerek hani çocuğunu da bir takım gereksiz tetkik ve tanıyla ilgili işlemlerden geçmesine sebep olabilir. Ve tabii kendisi de pek çok defa gereksiz tıbbi görüntüleme yöntemleri ya da kan tahlilleri gibi pek çok tıbbi tanı yöntemlerini kullanabilir. Bu kişilerin de düşüncelerini gözden geçirmek, stres etkenlerini fark etmeleri ve bunun bir bozukluk olduğunu anlamaları gerekir tabii ki. Hani bununla ilgili yardım almayı kabul etmeleri ve bununla ilgili psikiyatrik destek ile bu sorunu çözebilirler. Tabii ilaç tedavisi ya da psikoterapi ile birlikte ilaç tedavisi oldukça başarılı sonuçlar oluşturabilir.